Hacı Sabancı ile Nazlı Kayı Sabancı kaç yıldır evli?
Dördün, o da hemen hemen o da 4 yıl oldu.
Evlilik birliği içinde mi bir aldatma bu?
Şimdi zaten bütün oklar buraya çevrildi.
ArzuSabancı ve HacıSabancı aslına bakacak olursan ünlü ünsüz pek çok kızın gözyaşına sebep oldular. Arzu Sabancı'nın da onay vermediği hiçbir ilişki hayat bulmadı.
Ama Arzu Sabancı onay
Bilakis buradaki en masum yavru olduğu için onu sahiplenerek o verdiği dominant imajı, işaret parmağı havada imajı törpülerdi.
tam 60 yıl sonra ikincisini yaşamışlar.
Ona karma.
Kan.
Astrologlar boşuna demiyor abi.
Ya 60 yıl sonra yani tabii.
Karmaların ödeneceği yıl diye. Aynı şekilde Nazlı Hanım tarafına da ispatlayamayacağı bir şey söyleyebiliriz.
Mesela.
Sabancı soyadını kaybetmemek için mi boşanmadı? Aşk galip geldiği için mi boşanmadı? Efendim iyi pazarlar. Haberler.com ekranlarına hoş geldiniz. Magazin Bahane ile karşınızdayız. Ben Gökay Kalaycıoğlu. Alıştığınız üzere haftaya damgasını vuran magazinel gündemlerin en ilgi çekenlerini değerli gazeteci dostum Hakan Solaker'le birlikte masaya yatırıyoruz. Tabii ki sizlerin yorumlarıyla da yaptığımız ufak magazinel tespitler ve hafiften dedikodular şekle şemale bürünüyor. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın diyorum ve Yalvaç Gruba teşekkürlerimi sunuyorum. Bildiğiniz üzere Magazin Bahane'nin sizlerle buluşmasının arkasında değerli iş adamı dostumuz Şefik Yalvaç ve Yalvaç Grup büyük rol oynuyor. Sponsorumuz oldular kendileri ve programımıza haliyle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Pazar gününün gündem maddesiyle başlıyorum sevgili seyirciler. Bakalım sevgili Hakan neler söyleyecek, siz neler diyeceksiniz. Sabancı ailesindeki bu soyadı krizini konuşacağız. Bildiğiniz üzere Hacı Sabancı'nın babalık davası sonuçlandı. %99.9 oranda DNA testi cevabını verdi ve Hacı Sabancı'nın bir erkek evladı olduğu tespit edildi. Bu noktada NazlıSabancı sosyal medya hesaplarından bir süreliğine Sabancı soyadını kaldırdı. Ardından ne olduysa oldu, tekrar Sabancı soyadı geldi. Şimdi bu konuyu mercek altına alacağız. Siz de düşüncelerinizi yazın, az önce de söyledim. Ve ben hemen sevgili Hakan'a döneceğim. Bakalım neler söyleyecek. Buyurun başlıyoruz. Hakan'ım iyi pazarlar.
İyi pazarlar. Yine bir pazar.
Nasıl keyifler, oruç nasıl gidiyor?
Oruç güzel gidiyor. Allah'ın izniyle başladık orucumuza. Allah kabul etsin. Tüm İslam alemine, oruç tutanlara.
Amin, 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 amin. Bana bak, bir şey diyeceğim. Ramazan'da biraz soft konular mı işlesek? Bir yandan ibadet ediyoruz, oruç tutuyoruz, öbür tarafta gıybet ediyoruz.
Bizim magazinde öyle bir şey yok ki. <laughs> Öyle arıyorum yok.
<laughs> Sıkıntı. Peki Sabancılardaki bu soyadı krizi hakkında ne düşünüyorsun?
Yapacak.
Şimdi Hacı Sabancı'nın babalık davası sonrasında Nazlı Hanım bir Sabancı soyadını bir kaldırdı bir koydu. Bir şey belli ki ailede bir kriz oldu.
Yani geliyor gelmekte olandı bu.
Ne dersin?
Yani geliyor gelmekte olandı.
Hı. Hı hı.
Bu davalar, DNA testleri. Çocuklar 4 yaşında biliyorsun ki.
Hı hı.
Ve en son %99.9 mahkeme kararıyla Sabancı soyadını aldı. Biliyorsun ki artık bunun itirazı, titirazı, pitirazı bitti.
Hı hı. Hı hı.
Kalmadı. Tabii ilk gözler hemen
Nazlı Hanım'a çevrildi.
Nazlı Hanım'a, haliyle hepimiz yani biz de çevrildik. Çok kısa bir mesaj vermek istedi. Bence mesaj da o. NazlıSabancı soyadını kaldırdı. Kısa bir süre sonra tekrar Sabancı soyadını koydu. Belki Arzu Hanım'dan bir tepki gelip ne yapıyorsun dedi. Belki kendi bir aileye mesaj vermek istedi.
HacıSabancı ile Nazlı Kayı Sabancı kaç yıldır evli?
O da hemen hemen o da 4 yıl oldu. Hem tabii 4 yıl.
Peki bu evlilik birliği, tamam biliyorum da evlilik birliği içinde mi bir aldatma bu?
Ondan da çocuğu var biliyorsun ki. Şimdi zaten bütün oklar buraya çevrildi. Bu çocuk NazlıSabancı'yla beraberken mi? Yoksa beraberliğin dışında hani bir flört dönemi vardı ya.
Hı.
Ya o dönem deniyor yani flörtken ya da nikahlıyken. Bunu tabii ki HacıSabancı kabul etmedi haliyle. Ama şimdi baktığı zaman çocuk 4 yaşında. Evlilik 4 yıl.
Tamam, çocuk 4 yaşında da bu çocuğun bir de oluşum süreci var ya 9 ay 10 gün.
Tam evlilikte evet.
Dolayısıyla bu 5 sene önce yapılmış bir atraksiyonun meselesi.
O zaman bütün senin dediklerine göre o zaman Hacı Sabancı'nın dedikleri etik olarak doğru çıkıyor.
Yani.
Yani benim bir ilişkim oldu, bitti. Bir de şu var. Sen de bu konuları işledin.
Hı hı.
Ben üzülüyorum bu konuşmalara. Tek gecelik ilişkilerle olan çocuklar var. Bunu da biliyorsun. Sen bununla ilgili konuk da aldın hatta.
Aldım tabii canım.
Lafını da aldın, sözü aldın, lafı da aldın, sözü de aldın.
Aldım, aldım, aldım. Sanat dünyasında da var, cemiyet hayatında da var, var yani.
Şimdi yüksek ihtimal bu işin yani HacıSabancı tarafından bu iş buraya da gelecek. Hep oklar nerede biliyor musun? Oklara baktığı zaman bizde bile öyle. Hacı Sabancı'da Sabancı çünkü marka bir soyad var, isim var. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük
Hı hı.
iş dünyasının ismi, markası Sabancı Holding. Doğru mu?
Doğru.
Dolayısıyla hepimizin cemiyet hayatının, magazinin okları Arzu Sabancı'da.
Ondan sonra sert de bir annedir aslında yapı itibariyle.
Sakınan göze zaten çöp batar. Yani Arzu Sabancı bu kadar kayırdı, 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 sakındı, sakındı, sakındı.
Ondan sonra
Ve aslına bakacak olursan ArzuSabancı ve HacıSabancı benim bildiğim, hafızamı zorladığımda isimler. Aslına bakacak olursan ünlü ünsüz pek çok kızın gözyaşına sebep oldular.
ya şimdi Sabancı ailesi çocukların, yani çocuğu bir şey diyemem. Arzu Sabancı ama Arzu Sabancı tam onay vermedi.
Çünkü Arzu Sabancı'nın da onay vermediği hiçbir ilişki hayat bulmadı.
Zaten onay vermedi ama çocukların da dışarıda kimlerle ilişki yapacağını kocaman çocukları konuşuyorsun. 27, 28, 30'u geçmiş.
İşte sen istediğin kadar otokontrol, istediğin kadar baskı, pres yap, istediğin kadar yap yap yap, bir yerde o kaçıyor yani.
30'u geçmiş. O yapamıyorsun bazen yani. Şimdi Arzu Sabancı kendi istemediği, şimdi mahkeme kararı çıkmış olan bu çocuğu ister miydi sence Arzu? Tasvip eder miydi? Bu böyle bir çocuğu evet benim torunum olsun der miydi?
Ha, Nazlı Sabancı şu konuda haklı bir tek. Az önce dedim ya sana, evlilik 4 sene bilmem ne. Bir ilişkide, evlilikte aldatma ya da ben o adamın hayatındayken ya da o kadının hayatındayken aldatma.
Yok. Ben
Yani ben imza resmiyete dökülmeden aldatılırsam sıkıntı yok. Artık resmi karısı olduktan sonra adam beni aldatırsa sıkıntı var diye bir şey yok. En nihayetinde bunlar da birbirlerini gördüler. Dakika bir gol bir, hadi nikah masasına demediler.
3 gün sonra demediler tabii.
Bunlar demek ki beraberlerken, flört aşamasındalarken, belki nikah, belki nişan, neyse ne bir şeyler yaşanıyorken Hacı Sabancı'nın böyle bir münasebeti oldu farklı bir kadınla. Diğer kadına gelecekken o adamın hayatında Nazlı Kayı'nın olduğu zaten ayan beyan biliniyordu. Nazlı Kayı ile Hacı Sabancı'nın birlikteliği bu flört başladığı an itibariyle zaten cemiyet hayatının ve magazin gündeminde ön sıralarda bir konu başlığıydı. Doğru mu? Arzu Sabancı'nın onay vermesi, vermemesi, aileye girdi, aileler tanıştı. Bunlar an be an yaşatılıyordu.
Aynen, aynen.
Şimdi diğer kadın tarafına bakacak olursan.
Aslında oraya bakmak lazım aslında.
Evet. Yani zaten bu adamın
Biz hacıya bakmak
hayatında birisi var. Biri var.
biliyorsun, biliyorsun, biliyorsun.
Sen birinin mutluluğu üzerine mutluluk kurmaya niyet ediyorsun. Yani sırada birileri var. Bir sıradayız.
Ya da başka beklentim var.
O birisinin sıranın en önüne çark etmeye şey yapıyor.
Ya da başka beklentim var.
Ya da bir başka bir beklentim, başka bir hesabım var.
Başka hesabım var, başka planım var. O da işte, tamam işte soyadını almak.
Belki de bu. Belki de bu. Belki gerçekten aşık oldu, belki gerçekten umut etti, bilmem ne yaptı falan da arkadaş anne olmak, çocuk, evlat, can. Hani bu adam tam anlamıyla bu çocuğa baba olamayabilir. Nazlı Hanım aldatılmanın verdiği şeyle bu çocuğu da kabul etmeyebilir, seni de kabul etmeyebilir. Ki ben kalkıp da kadına bu konuyla ilgili bir eleştiride bulunamam.
Çünkü ben güçsüz olsaydım, aşkımız zayıf olsaydı, o olsaydı, bu olsaydı, bu kadını bıraksaydın, sen beni dımdızlak bırakacaktınız. Siz bu gebelikle birlikte, bu ilişkiyle birlikte belki ciddi bir yola girecektiniz. Ve ben de burada avucumu yalayan tarafta kalacaktım.
Yani şimdi
Tamam mı? Yani Nazlı Hanım burada istediği tepkiyi verebilir ve çok haklıdır bu konuyla alakalı bana göre.
bence de.
Çünkü diğer kadın maalesef ayan beyan bilinen, yani ayan beyan biliniyor. Yani bu saklanan bir durum değil. Ha, bunun örnekleri var. Adam diyor ki, adamın 7 tane evde çocuğu var, karısı var. Adam diyor ki ben bekarım.
Yani
Birisini kandırıyor. Bir kadının günahına giriyor. O zaman ben bu kadına hiçbir şey diyemem.
bir şey.
Adam diyemem ya, sevmiş.
Ben sana hemen bir şey daha yani bir şey daha söyleyeyim.
Adam bekar olduğunu söylemiş ve sevmiş. Bu kadar böyle bir kadına bir şey diyemem ama burada böyle bir durum yok.
Nazlı Kayı da Sabancı olana kadar Arzu Sabancı'dan hemen onaylı geçmedi. Bir kere sana onu söyleyeyim.
Biliyorum, olaylı geçti.
Olaylı geçti, sorunlu geçti.
Evet.
Hacı Sabancı'nın aşkının arkasında çok dik durmasından geçti. Bir şeyler yapılamayacağı anlaşıldı.
Tamam.
Aile içine aldı. Sorun yok, torunları oldu. Şimdi esas soru bu. 4 yaşında bir çocuk var. Sonuçta bunun soyadı Sabancı olmasına şu anda soyadı Sabancı oluyor.
Hı hı.
Arzu Sabancı bunu ikinci bir torunu olarak kabul edecek mi? Ailenin içine mi alacak? Ailenin dışında tutup işte tıpkı şeyin Emrah'ın yaptığı gibi Tayfun Bursa'da bir yaşantı yaşıyor. Evet, nüfusunda ama buradaki iki çocuğunu görüyor. İki çocuğum var diyor zaten. Orayı görmüyor. Birçok toplumu eleştiriyor. Böyle mi bakacak Arzu Sabancı? Yani nasıl bakacağı önemli. Bak Hacı Sabancı demiyorum.
Valla bence aforoz edilirse o çocuk ve o kadın
Yani aforoz demedim. Bakarlar. Sonuçta sorunları değil.
ya da dış
İçe almaktan bahsediyorum sana. Bak örnek verdim.
kapının mandalı muamelesi yapılırsa ArzuSabancı şimdi öyle enteresan bir yerde ki, ArzuSabancı öyle bir noktada ki didaktikliğiyle biraz antipati toplamış bir kadın.
Tayfun, Emrah. Bir karar verecek şu anda. Bıçak sırtı. Bıçak sırtı. Ama dominant yapısıyla yani ben kabul etmiyorum tabii.
Dominant yapısı itibariyle.
Niye antipatik olsun ki? Yani sonuçta yani bir annedir çocuklarına, çünkü baba yok, bir anne çocuklarına kalkan olmaya çalışıyor.
Yo yani genel anlamda evet. Pekala.
Yani yanlış bir şey mi yapıyor yani sizce?
Ben mesela tavsiye
Hayır, yanlış mı yapıyor?
verecek olsam haddim olmayarak şunu yapardım. Bilakis buradaki en masum yavru olduğu için
Evet.
onu sahiplenerek o verdiği dominant imajı, o işaret parmağı havada imajı törpülerdim.
Ve inanılmaz sembol haline gelirdi biliyor musun? Sevgisiyle, sahiplenmesiyle, şefkatiyle, soyadına olan saygısıyla.
Olur mu sence?
Keşke olsa.
Sen böyle açıklama yapıyorsun. Kolay değil ama bak çok çok kolay anlatıyorsun ama yani realde
Bak keşke olsa. Keşke olsa. Ya tamam da buradaki en masum insan bu. Ben kalkıp da gelinini bağrına bas demiyorum.
burada en masum olan çocuk ya. Çocuk dünyaya gelmek için çocuk istemedi ki bunu.
Çocuk. O çocuğu sahiplense, eğitimi, bilmem nesi, ıvırı zıvırı çok kıymetli bir şey.
En masum o. En masum o. Olması gereken o zaten. Tabii. Bak bunları da yaparlar. Ben anlamadım ki gene demek istediğimi. Okur, eğitimi aldırır, bakar, eder. Ben anlatmak istediğim içeriye sokmak. Tam bahsediyorum. Çocuğu bu tarafa sokmak.
Gerek var mı ona? Şimdi annesinden ayırmaktan bahsediyorsun çocuğu.
Çocuğu yani annesinin alacak halleri yok herhalde yani.
O mümkün değil. O yüzden öyle bir şey olmayacak.
Onu diyorum. Yani zaten 60 yıl önce de Sabancı ailesi bunu yaşamış.
En fazla bu olursa olur. Evet.
Yani 60 yıl önce de var.
Peki şimdi ona geleceğim de ona
Tam 60 yıl sonra ikincisini yaşamışlar.
karma. Astrologlar boşuna demiyor abi.
Ya 60 yıl sonra yani tabii.
Karmaların ödeneceği yıl diye. Şunu merak ediyorum. Esas soru belki de bu olacak Hakan. Peki zamanında kayınvalidesine yani Arzu Sabancı'ya kendini bu kadar kabul ettirmekte sınavlar veren ve zorlanan Nazlı Kayı Sabancı.
Hı.
Şimdi Arzu Sabancı'nın şöyle gözünün içine bakmış mıdır sence?
Bence bakamamıştır.
Ben bakardım abi.
Hala o kadar o kadar
Vakti zamanında bana onay vermeyen sen kendi oğluna bak dememiş midir?
bence Arzu Sabancı'ya bakamamıştır. Doğru söylüyorsun, katılıyorum ama bakamamıştır.
İncitme, incittiğin yerden incinirsin.
Ya tabii ki doğru söylüyorsun ama sen şurada bir dakika bak, bir de şöyle bak.
Bak bu hep böyledir.
Yani Arzu Sabancı'nın da şu andaki durumu kolay değil. Öyle bak, bakıyor musun ona?
Ben hayat, evet değil ama hayatımda hiçbir
Yani bir anne, bak bir anne
zaman toplumsal sınıf farkı ya da insanlara hor bakmak, hor davranmak, sen o aşağı mahalledensin, ben yukarı mahalledenim.
değildir.
Çok korkarım bu kul hakkına girmekten.
Bak şimdi bir anne şunu bilmiyor biliyor musun? Benim oğlum şimdiki DNA testinde çıkan torunu diyeyim ben artık, torunu çünkü bir gecelik ilişkiden mi yoksa hakikaten bir gönül ilişkisinden mi, sevgiden, aşktan olan bir çocuk muyu anne olarak bilmiyor. Soracağı tek kişi de oğlu. Oğlunun vereceği cevap da kendi aile içinde kalacaktır. Sen demek istediğimi anladın mı? Sen demin çok güzel bir şey söyledin.
Hı.
Tek gecelik bir ilişki mi? Bilmiyoruz. Doğru mu? Bir aşk meyvesi mi?
Ne fark ediyor?
El ele, kol. Yani bir gönül ilişkisi olmadı. Bir küstüler, ettiler.
Ne fark ediyor abi?
İşte bir hamile kalınmış. Belki de kadın hamileliğini sen
Yahu 6 ay flört edip cuk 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 flört edip mucur mucur bir ilişki de yaşasalar herkesin oluşumu zaten, bunu sen bu masada kendin de söyledin.
şu doğru mu? Peki şu doğru mu? Ben sana başka bir şey...
Hepimiz tek gecenin ürünüyüz.
Evet, aynı bir şey tabii canım. Tabii.
Ya benim anam babam da beni bir gecede yaptı.
Ben Versalci.
Sana çaba sarf ettiler. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey...
Yani herkes bir gecenin ürünü.
Ya tamam olabilir.
O gece hangi gece ama?
Peki.
Yani anlatabiliyor muyum?
Bir şey söylüyorum. En önemli bir şey var. Sonuçta hamile kalıyorsun. Hamile olduğun belli. Bakıyorsun teste falan hamilesin. Sen hamileliğini gidip Hacı Sabancı'yla paylaştın mı? Paylaştığında sana Hacı Sabancı ne dedi? Dedikten sonra bu çocuğu doğurmaya karar verme sebebin ne? Hadi ben de sana bunu soruyorum.
Aa, onu daha önce biz seninle tartıştık. Tekrar şimdi aynı düelloya giremem.
Tamam.
Bak, bir
Ama bir şey söyledi bak.
erkeğin çocuğu aldıralım demesi o hoyratlığıyla bir kadının tamam aldıralımını aynı kantarda tartamazsın Hakan. Tartamazsın. Ha dediğinde olabilir. Sabancı soyadından oh kodum çocuğu deyip de burada onu bir sigorta olarak büyütmüş de olabilir.
Yanlış diyorum abi. Yanlış ama.
Bak büyütmüş de olabilir.
Doğru olarak bu.
Bilemem.
Ama yanlış.
Bilemem ama
Yanlış. Olur mu öyle şey?
iyi taraftan düşündüğüm zaman, bir erkeğin 1000 tane korunma metodu varken bunların hiçbirisini uygulamayıp bir kadını tohumlayıp,
Olur mu öyle şey? Ha. Aynen. Bravo. Tamam doğru.
tamam mı?
Tamam.
Hepimiz aynı kutsal kitaba bakıyoruz.
Tamam.
O oraya düştüğü an, değil mi? Bitti olay.
Bak bunları, bu senin söylediklerini, bak sana söylediklerini hemen, bu senin söylediklerini korunma, yani o bütün kültürlü insanları sayıyorum.
Orada bir can var. O canından can kopartmaktan bahsediyoruz.
Metin Akpınar, DNA testiyle evlatlarına kabul etti.
Hı.
Uğur Dündar hala kabul etmedi, sürüyor.
Peki. Tamam.
Erol Büyükburç, İbrahim Tatlıses, Emrah, söylüyorum yanıltmayın, Selçuk Ural.
Tamam.
Rekortmen'e geliyorum. Rekortmen, iş adamı Serdar Bilgili, 3 farklı babalık davasında kaybetti ve üçünü de bilgili olarak aldı.
Hı.
Rekorlar kitabı. Birinci korumayı öğrenmedi, ikinci korumayı da yapamadı, üçüncü korumayı da yapamadı. Senin bahsettiklerinden bahsediyorum. 3 tane. 3 çocuğu, 3 farklı anneden ve üçünü de DNA testiyle kaybetti. Mahkemede kaybetti ve soyadlarını aldı çocuklar. Evet. Sabancı ailesine geldiğin zaman da İlhan Sabancı 60 yıl önce aynı bugünkü durumu yaşadı.
Peki o çocuğun akıbetini?
Onu ben de bilmiyorum açıkçası. Çünkü 60 yıl, yani çocuk şu anda benden büyük.
O zaman bu aile geleneği devam edecektir ya. O zaman hayır, aile geleneği devam edecektir derken şöyle ki dedede gördükleri muameleyi, davranışı yine tatbik edeceklerdir diye tahmin ediyorum.
60 yılda bir mi? Yok sanmıyorum yani. Sonuçta bunlar eğitimli çocuklar. İyi eğitimli, bak iyi ailenin çocukları, iyi eğitimli çocuklar.
Hayır, bir Sabancı olarak o gayrimeşru Sabancı'yı, dededen yadigar Sabancı'yı tanımıyoruz, doğru mu?
Hı. Yok tabii tanımıyorum.
Ha, o zaman demek ki bu evladı da tanımayacağız çok fazla.
Tabii yani.
Çünkü dede mirası davranışları devam ettirir ya genelde aileler.
Arzu Hanım'ın da geleneklere bağlı bir Sabancı olduğunu idrak ettiğimiz için yüksek olasılıkla gördüğünü tatbik edecektir.
Tabii canım. Bir de şöyle bak.
Çünkü onun doğru olduğunu bilerek büyüdü.
Tabii. Bir de Arzu Hanım çocuklarını hem anne hem baba oldu. Bir de bu tarafını görmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Her iki tarafı açığı da kapatarak çocuklarını büyüttü.
Zaten o didaktik olmanın arkasında bir de bu var.
Artı büyük bir şirketin yöneticiliklerini, sorumluluklarını verdi. Yani Arzu Hanım'ın tarafına baktığın zaman da kolay değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Değil, elbette değil.
Tamam mı? Baktığın zaman kolay değil.
Elbette değil.
Yani oradan bizim burada konuşuyoruz, belki çok rahat konuşuyoruz ama o tarafta iş kolay değil.
Elbette değil. Baktığın zaman o ne yap? Baktığın zaman ne yaptı ki? Baktığın zaman ailesini, evladını, soyadını, hem anne hem baba olduğu çocuğunu fazla korumacı davrandı belki. Ha belki bu bende antipatik bir izlenim yaratmış olabilir.
Bravo.
Bir erkek hayatında bir annenin bu kadar baskın olmasından rahatsızlık duymuş olabilirim. İtici gelmiş olabilir bana. Bu tamamen benlik bir mesele. Kimisine göre de olması gereken budur. Bilemem.
Aynen.
O hayatı yaşamadan, o koordinatları tatmadan onu yorumunu yapmak kolay değil.
Doğru söylüyorsun.
Ama en nihayetinde HacıSabancı da vakti zamanında çok fazla isimle anıldı ve o isimlerin pek çoğunun da gözyaşının sebebi oldu.
Ama karşılıklı olacağını düşünmüyor musun?
Bugün
Yani karşılıklı olmuştur belki.
Nazlı Kayı Sabancı dediğin zaman evet şu an belki torununun annesi ama kendini kabul ettirmekte çok zorlandı. Çok sınıf farklılığı yüzüne vuruldu. Doğru muyuz?
Tabii o da kendisi acı acı çekti.
Aşağıki mahalle yukarıki mahalle yapıldı. Şimdi döner bu hayatın karması derim. Hani keser dönüyor, sap dönüyor, gün geliyor, hesap dönüyor.
Yani ama
Yani senin bu kadar erindiğin, bu kadar özendiğin, bu kadar beni hor gördüğün, bu kadar beni sınıf farklılıklarına mahkum ettiğin bu soyadında bak gayrimeşru var. Ha bende yok.
şöyle
Şimdi konuşmasalar, dile getirmeseler bile bakışlarda bu olur abi. İnsanlar unutmaz çünkü yaşadıklarını.
hemen sana şöyle de bir dipnot vereyim o zaman. Bundan da çok emin olarak rahat söylüyorum. Bu kriz, biz konuşuyoruz ya, bu krizi çözecek tek kişi ArzuSabancı.
Hı hı. Hı hı.
Emin ol biz bu yaptığımız konuşmalarda aile içinde gerek oğlu gerek kendi bu işi çözmüştür. Yani uzatma şansları yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu uzayacak, dallanacak, budaklanacak bir şey değil. Kanun bunu söyledi. Burada bak verdiğim listedekileri söylediği gibi. Burada bir tek Uğur Dündar'ı ayrı bıraktım, dava devam ediyor diye. Diğerlerinin sonuçlandığı için söyledim. Serdar abi herhalde dördüncüsü olmaz diye bir şey demiyor. Üçte bıraktık onu.
Ya enteresan sadece şu var.
Anladın. Yani anladın mı? Ben krizin, biz burada konuşurken bunun üstüne konuştuk doğruları, yanlışları. Hacı Sabancı'nın yanlışını konuştuğumuz kadar ben hala söylüyorum. Çocuğu doğuran kadın için de doğru yaptığını söyleyemem. Kusura bakma.
Peki <clears throat> anlık Nazlı Kayı'nın Sabancı soyadını
Yani söyleyemem yani. Bir hırsın, bir cezalandırmanın, bir hırsın, bir planın, bir projesi var kadının kafasında. Vardı, uyguladı.
Uyguladı.
Gerçekten anne olarak da bu doğumu sonlandırmak, bu gebeliği sonlandırmak istememiş olamaz mı?
Anne zaten sonuçta. Hayır hayır. Şu anda evladı canım, onun canının parçası.
Yani kadın söz konusu, ya tamam da kadın söz konusu olduğu zaman onun canının parçası olması ihtimalini göz ardı edip de neden onu sadece gelecek sigortası olarak kullanıyor gibi görüyoruz?
Ama sen diyorsun ki korunmadı, bir gecelik hata yaptı diyorsun. O korunmadı, bir gecelik hata yapmasın. O hatayı alıyor, buradaki doğruyor. Sen de bunu doğru yaptı diyorsun. Yani onun yaptığı hatayı, o gebe kalarak sen
Ya Hakan, bir şey söyleyeceğim. Sen kadının gebe kalmasıyla erkeğin boşalmasını aynı şeyde terazide tartamazsın. Tartamazsın.
içinden bir parça alınmaması lazım diyorsun.
Bak sen bir bıçağı alıp bana sokuyorsun ya, ben ölebiliyorum.
Parça. Evet. Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Ölebiliyorum, hayatımı kaybedebiliyorum.
Evet doğru.
Ya pardon diyemiyorsun, anlatabiliyor muyum? Ya da soktum, hadi geri çıkarttım, hadi bitti. Olmuyor. Burada bir annelik var ya, annelik var.
Tamam.
Sen diyorsun ki ben Sabancıyım, ben evleneceğim 6 ay sonra, bir sene sonra, neyse ne, hayatımda bir kadın var, seviyorum bunu ama seninle de beraber oldum.
O zaman
Üzgünüm ama ben de anne oluyorum.
tamam.
Yani burada kalkıp da siz şunu tartmamalısınız.
Senin söylediklerin tamam. Yok yok.
Gerçekten bunu bilinçli mi yapıyor yoksa anneliğine mi yenildi?
Tartmıyorum. O zaman şunu söylüyorum.
Nereden biliyorsun abi?
Şunu söylüyorum. O zaman ortada tartılacak bir konu yok. Herkes normal davranması lazım o zaman. Anne anne evladına sahiplenecek.
Ayrıca çok özür diliyorum da.
Yani öyle senin dediğin o.
Çok özür diliyorum.
Senin dediğin o.
Sabancı bilmem.
Öyle diyeceksin abi.
<laughs>
Ne? Ne oldu lan?
Öyle bir soru soracağım ki şimdi soramadım bir anda. Tut ki Sabancılardan birisi seni hamile bıraktı.
Beni mi?
Ha.
Hemen doğururum.
<laughs> Yani anladın mı?
<laughs>
Bir de öyle bir durum var.
Ya şimdi espri yapıyoruz da.
Üzgünüm yani. Üzgünüm yani.
Ya üzgünüz. Yani bunu tabii <laughs> bu krizi çözecek tek kişi ArzuSabancı ve bence diyorum çözmüştür. Çünkü o baskın karaktere sahip.
Peki
Çözmesi de gerekiyor mu? Gerekiyordur. Bak şöyle sırf Nazlı mı diyor zannediyorsun?
Nazlı Hanım sence soyadından dolayı...
Her iki tarafı da diyorum halletmiştir.
Dur dur. Peki NazlıSabancı anlık bir soyadını çıkartıp yerine yeniden ekledi.
Mesaj verdi.
Sence NazlıSabancı bundan sonra güvenin olmadığı bir ortamda ilişkisine, evliliğine devam mı edecek?
Edecek. Niye etmesin ki?
Mecbur mu kalacak yani? Bu bir mecburiyet
Mecbur değil ya. Sonuçta HacıSabancı seviyor. Orada yani ortada bir sevgi de var.
ama aldatılma da var.
Ben işte o tahmin ediyor.
Aldatılmanın girdiği bir...
Yani çocuğun yaşına göre bakıyor. Kendi ilişkisi ve evliliğine bakıyor. Senin demin yaptığın matematiği o da yapıyor. O matematikte burada diyor ki benim %30-40'a yakın bir aldatılma payım var diyor kendine göre. Ya bununla yaşayacak.
Yaşayabilir mi bir kadın o aldatılma payıyla?
İşte ya bununla yaşayacak, ya bununla yaşayacak, ya da bunu unutacak. Ama şunu unutmasın.
Evladının, Nazlı Sabancı'nın evladının bir öz kardeşi var. Baba bir çünkü. Bunu unutmasın. Ne yaparsa bu gerçek değişmeyecek. Öz kardeşi var. Baba bir dedim mi onun adının başına üvey koyamıyorsun. Üvey diyorsun söz olarak biz de söyleriz de ama bu işin matematiğinde bu kardeşler öz. Yarın öbür gün büyüyecekler. Her şeyin farkına varacaklar. İkisi de biz burada konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Her şeyin farkına varacaklar. Her şeyi öğrenecekler. Nerede öğrenecekler?
Yani şunu
Medyadan, Google'dan, dijital medyadan. Bunlar silinmeyecek.
tabii ki.
Senin benim konuşmalarım, bugün medya yaptığı konuşmaları, bugün masaya yatırdıklarımız. Her şeyimiz bellek altına alınacak. Onlar da bunu bir şekilde anlayacaklar.
Şu var. Şunu demek istiyorum sana. Az önce o hani diğer hanımefendi için dedin ya, bilinçli olarak mı gebe kaldı ve gebeliğini gizledi?
Hı.
Yoksa anneliği noktasında ha bir tahmin.
Bu bir tahmin yürüttüm ben sana.
Şimdi aynı şekilde Nazlı Hanım tarafına da ispatlayamayacağı bir şey söyleyebiliriz.
Ne olduğunu bilmiyorum ki. Mesela.
Sabancı soyadını kaybetmemek için mi boşanmadı? Aşk galip geldiği için mi boşanmıyor?
İşte ben aşk galip, sevgi vardı çünkü.
Bunu da ispatlayamaz.
Sevgi vardı. Ama ben sevgiyi biliyorsun ama aşkı biliyorsun, sevgiyi biliyorsun. İkisi de dik durdular. Bu evliliği yaptılar. Gerçekten galip geldiler. Şimdi bunu bir anda bir bozmak kolay. Bak bir şeyi bozmak kolay. Bir şeyi kurtarıp devam etmek daha önemli. Şimdi krizden, bu bir kriz çünkü. Krizden çıkabilip evliliklerine sahiplenebilirlerse, tabi bu da kabullenmiş olacaklar. Bence o zaman sorun olmayacak. Çünkü bunu sorun görmeyecekler. Senin de demin dediği gibi anne ve oğlan bakılacak. Yani bir şekilde ayrı bir annesi bakımında. Ama ihtiyaçları karşılanacak. Çocuk eğitim alacak. Bu çocuk eğitim alacak. Anaokulu olacak, ilköğretim olacak, üniversite olacak. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Sonuçta bir eğitim alacak.
İnşallah dengeler ve eksik bir çocuk olmaz.
Yani sonuçta bir olmasın diye söylüyorum zaten.
Eksik bir çocuk olmaz yani.
Kim ister yani? Kim ister?